Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin diğer ecsam ile, cisimler ile olan münasebetleri, mucizelerini işleyeceğiz inşallah. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki, biz sahabiler yemek yenilirken yemeğin Subhanallah diye Allah'ı tesbih ettiğini duyardık. Öyle bir kıvama gelmişler ki, öyle bir hale bürünmüşler ki artık Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nebevi terbiyesi altında kainatın tesbihini duyar olmuşlar yani. Önündeki yemeklere varıncaya kadar. Ki ayet-i kerimede Cenab-ı Hak birçok ayet-i kerimede buyuruyor işte Bismillah sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. O tesbihi işitir olmuşlar yani. Yine bir ayet-i kerimede Bismillah velakin la tefkahune tesbihahum. Ama sizler onların tesbihlerini anlayamazsınız, işitemezsiniz. Onu işitebilmek için işte böyle ashab-ı kiram hazretleri için saflaşmak, berraklaşmak gerekiyor. Gönülde, zihinde, kalpte ağyar olmaması gerekiyor. Allah'ın zikriyle daim olmaları gerekiyor. Onların artık zaman sonra varlıkları bir zikir yani. Duruşları bir zikir olmuş. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerden bir avuç çakıl taşı aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek elindeki taşlar Subhanallah diye Allah'ı tesbih etmeye başladılar. Taşların tesbihini hepimiz duyduk buyuruyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o taşları Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın eline bıraktı. Hazreti Ebubekir'in elinde de taşlar tesbih etmeye başladı. Buyuruyor ki ardından bizim avucumuza koyunca bizim avucumuzda taşlar tesbih etmeyi bıraktılar. Tesbih etmediler yani. İşte Hazreti Ebubekir'in elinde dahi taşlar Allah'ı tesbih etmişler. Bu da Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın işte ashabın içerisindeki konumunu, durumunu, kemalatını gösteriyor yani. O da öyle bir hale gelmiş ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elinde zikre başlayan taşlar onun elinde susmamışlar. Zikirlerine devam etmişler yani.
Hazreti Ali kerremallahu veche buyuruyor ki Mekke'de olduğumuz günlerden birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte şehrin dışına bazı yerlere gider gelirdik buyuruyor. Yanından geçtiği bütün ağaçlar ve dağlar hep birlikte Esselamu aleyke ya Resulallah diye nida ederlerdi buyuruyor Hazreti Ali. Yani Hazreti Peygamber'e ağaçlar, dağlar, taşlar selam verirlermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki inni la a'rifu haceran bi Mekke'te kâne yusellimu aleyye. Mekke'de bir taş vardır ki ben ne zaman yanından geçsem bana selam verir buyuruyor Hazreti Peygamber ki bu taş da Hacerül Esved taşı olduğu söyleniyor. Evet. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz şöyle buyururdu. Cebrail aleyhisselamın peygamber olduğumu bildiği günlerde karşılaştığım her taş ve ağaç bana Esselamu aleyke ya Resulallah diye selam verirlerdi. Hazreti Peygamber'in işte o risaletinin ve nübüvvetinin izharından sonra adeta bütün kainat onun nübüvvetini, onun risaletini ikrar etmişler. Enes bin Malik buyuruyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu anhum ile birlikte Uhud Dağı'ndaydık. Uhud Dağı'na çıkmışlar yani. Onlar dağın üzerindeyken dağ sarsılmaya başladı. Zelzele olmaya başladı. İşte tam o zaman Hazreti Peygamber Efendimiz buyurdu ki Usbut Uhud fe innema aleyke nebiyyun ve sıddîkun ve şehidan. Sakin ol ey Uhud. Debreşme. Senin üzerinde bir nebi, bir sıddık, iki tane de şehit var. İşte Hazreti Ebubekir Efendimiz sıddık, Hazreti Osman, Hazreti Ömer Efendilerimiz de malumunuz şehadetle bu dünya hayatını neticelendiriyorlar. Ve Uhud Dağı bir anda diniyor, sakinleşiyor. Yani bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ikazları üzerine. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'yi fethinde 360 küsür put vardı Kabe'nin etrafında, içinde ve etrafında. Bunları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yıktı. Hepsini tuz buz etti Mekke'nin fethinde. Ama hiçbirisine eliyle değmedi buyuruyor ashab-ı kiram.
Kılıcını uzattı, dokundurmadı dahi. Kılıcını uzattı ki o malum ayeti işte Bismillah ve kul ca'el hakku ve zehekal batıl innel batile kâne zehuka. De ki ey Habibim, hak geldi, batıl zail oldu. Batıl muhakkak ki yok olmaya mahkumdur. Bu ayeti kerimeyi kılıcını uzatıp bu ayeti kerimeyi okuduğu bütün putlar yerle bir olup devrildi yani. Onlar da neticede put ama işte Allah'ın taşı yani. Onun da kendine göre bir tesbihi var. Hazreti Peygamber'in emrine itaat edip kendini yerle bir etti, tuz buz etti yani. Niye? Çünkü o taşa tapılmak için yaratılmadı. Bir vesile için yaratılmadı. O taş olarak yaratıldı ve bu dünyada görevini, vazifesini taş olarak ikame edecekti yani. Bu da Hazreti Peygamber'in emri fermanına işte itaat edip tuz buz oldu. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin böyle canlı cansız birçok varlıkla, birçok cisimle münasebeti olmuştur muhteremler. Onun risaletini, onun nübüvvetini her şey tasdik etmiştir, takrir etmiştir. Ve yerde gökte ne varsa, hani dedik ya Allahu Teala'nın zikrini yaparlar, onu tesbih ederler, onu tehlil ederler. İşte kainatın zikrini ashab-ı kiram Hazreti Peygamber'in etrafında görmüşler, duymuşlar yani. Hani Alvarlı Efe Hazretleri buyuruyor ya, bir gör tesbih eder, tevhid eder eşya her taraf, lütfü hüccetindir aman imanın senin. İşte iman hüccet olursa, iman içeride Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şekilde çalışırsa, Allahu Teala'nın lütfettiği şekilde parlaklığını korursa, böyle her tarafın, her yanın, her varlığın tesbih ettiğini, tehlil ettiğini insan duyabiliyor yani. Onun zikrine iştirak edebiliyor. Her şey Allah'ı zikrediyor çünkü. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine o eşyanın zikrini duyabilmeyi, onun zikrinden gafil kalmamayı bize Cenab-ı Hak nasip eylesin yani. Çünkü büyüklerimiz öyle buyurmuşlar. Dağı dağı, taşı taş olarak gördükçe sen bu işi anlayamamışsındır yani. Cenab-ı Hak dağın taşın, uçan kuşun, yaratılan her mahlukun maksadını, muradını kavrayabilmeyi bizlere nasip eylesin ki bizler de o zikre iştirak edelim. Allahu Teala'nın o tesbihine kendimizi gark edelim inşallah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.